Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçak yapacağız. Biliyorum şu anda yok. Bir unuttum ya. Bir kağıt yok. Göstereyim burada. Bu sefer yüzümü göstereceğim. Mecburum. Merhaba. Şimdi iki tane uçak türü var. Dur bir dakika. İki tane uçak türü var. Birisini ben uydurdum. Birisini de biliyorsunuz sınıf arkadaşım Ertuğrul. Sınıf arkadaşım Ertuğrul'u tanıyorsunuz. Ben ondan bir tanesini öğrendim. Bunu da kendim yaptım. Şu uçak türünü. İlk önce bu uçak türünü yapacağız. Bakın. Şimdi inşallah görüyorsunuzdur. Bir bakayım. Ha tamam, görüyorsunuz galiba. Yok, bir dakika. Arkadaşlar yanlış yaptık. Ben yine de döndüreyim. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yorumlara yazın. Allah. Tablet düştü. Tamam. Şimdi ilk önce şu. Dur dur. Ben ilk önce yapıyorum. Şu şekilde burasını katlıyorsunuz. Sonra burasını da aynı şekilde eşit olacak şekilde katlıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Sonra şuradan şu şekilde şu çizgiye kadar şu çizgi vardı ya şurada. Ona kadar şöyle şuradan kıvırıyorsunuz böyle. Sonra şuradan şöyle kıvırıyorsunuz. Oldu ya böyle. Sonra burası en basit bölüm. Zaten hepsi çok basit. De ikisi de. Neyse. Sonra şuradan ikiye şu şekilde katlıyoruz. Durun bir dakika. Böyle yaptık ya. Şuradan şu şekilde. Aynısını öbürünkide de. Neyse.
Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Sonra buradan da aynı şekilde yapıyoruz. Hadi. Allah. Ana ucu. Da. Evet. Arkadaşlar ve yapmış oluyoruz. Bakın böyle. Bir de size göstereceğim şimdi nasıl uçtuğunu. Şöyle. Allah. Bir dakika. Şuradan tutalım şöyle. Evet. İyi uçuyor yine de. Hatta birazcık daha uzaklaşayım. Gördünüz mü? İyi uçuyor. Neyse. Öbür uçağımıza geçelim. Ha. Oh, bu sefer oldu bak. Neyse. Şimdi gene aynı şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Gene eşit şekilde olacak, eşit olacak şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra bu sefer nasıl ya? Bir dakika arkadaşlar. Ha, tamam, doğru. Doğru mu ya? Dur. Dur. Şüphelendim. Bir dakika. Öbür uçaklarımdan bir bakıp geleyim. Arkadaşlar tamam hallettim. Sonra şöyle yapıyoruz. Tabii ki şu anda kamerayı babam aldı. Neyse. Şunu şöyle yapıyoruz. Şunu da gene eşit şekilde. Ben eşit yapamadım ama boş verin. Nasıldı? Ha, tamam. Sonra şöyle yapıyoruz. Sonra şuradan şöyle. Öbürü de böyle. Şimdi uçuş şeklini göstereyim. Bakın. Baba birazcık dön. Böyle uçuyor. Böyle yere düşüyor.
Hemen öbür uçağımı da alayım. Heh, tamam. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Öbür videoda görüşmek üzere. Ha, bu arada kanalıma abone olup da like atmayı da unutmayın. Bir de yorumlara da hangisinin daha iyi olduğunu yazın. Neyse, öbür videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.